2 hafta acı biber yedirdim ya sen yaparsın da. Allah, o gözlerden gelen yaşlar, o acı biber kokusu dedim. Buna küçük bir ara vereyim ama bugün bambaşka bir şey yapacağız. Yine sen yaparsın diyeceğiz. Ne yapacaklar? Bugün kağıt mendil satacaklar. Pazarcı olmak kolay değil, hem de pazarda olacaksınız. Öyle satmak kolay mı göreceğiz efendim? Birine 10 tane mendil vereceğiz. Diyeceğiz ki hadi sat bakalım onu 5 dakikanın içerisinde. Sen yaparsın diyeceğimiz için de zaten yapacak olana güveniyoruz efendim. Peki kimin katkılarıyla? Eker Pompa'nın katkılarıyla sevgili Bülent Eker, Bülent abimize teşekkür ediyoruz. Yine yarışmacı arayalım bakalım. 5 dakikanın içinde ben olsam satarım vallahi kağıt mendili. Ama bakalım yarışmacılarımız satabilecekler mi? Efendim Sen Yaparsın'ın 3. bölümünde bu hafta bambaşka bir konsept deneyeceğiz. Öyle hep acı biber ye, hep acı biber ye, gözlerinden yaşlar gelsin. Sen sever misin acı biber?
Severim.
Yalnız 15 tanesini böyle ekmeksiz, katıksız yiyebilir miydin?
Yanında ayran vereceksin mi?
Vereceğim.
Yerim.
Vallahi yaptık onu, belki bir hafta sana denk geliriz. Tanıyalım mı seni?
Deniz benim adım. Ankaralıyım. Buradan öğrenciyim. Ziraat mühendisliği okuyorum. Öyle.
Ankaralıyım derken bilen senin şiven değişiyor var ya.
Öyle her yerde belli yani şimdi Ankaralı olduğumuz o yüzden.
Ankaralı olmanın bir ayrıcalığını söyler misin bana?
Delikanlı olmak.
Delikanlı olmak. Ha. Deniz saçlar şekil, önümden çekil.
Yani biraz öyle.
Yaş kaç?
20.
Denizciğim, bu haftaki konseptimizde ne yapacaksın biliyor musun? Malum kış geldi. Grip mevsimi başladı. Herkes hasta, herkes hasta. Aciller yemin ediyorum tıklım tıklım. Çocukların hep sümükleri akıyor. Biz de sana kağıt mendil getirdik. Şimdi bu kağıt mendilin piyasa değeri 5 lira. Ama biz dedik ki senin işini kolaylaştıralım. Ya sen sat bunu. Tanesini 2,5 liradan sat. 5 dakikanın içinde satabilirsen bunların hepsini, ama bir kişiye en fazla 2 tane mendil satabilirsin.
Tamam.
Tamam mı? Yoldan geçene söyle de ki piyasa değeri vatandaş gel 5 lira ama bizde 2,5 lira. Akşam pazarı bilmem ne, pazarlama yeteneği sende. Ben olsam satarım mesela.
Tamam.
Bunları satarsan sana anında 100 lira takdim edeceğiz.
Tamam.
Malum öğrencisin, 100 lira gene bir açığını kapatır.
Tamam.
Hazır mısın Deniz? Dur şunu bir al sen. 5 dakika içinde 10 tanesini sat, 100 liraya kap. Başla Deniz. Emre sen koş. Deniz. Deniz emin adımlarla ilerliyor. Başlasana satmaya. Sen nasıl pazarcısın? Başla başla.
Emin adımlarla ilerliyor. Hızlı hızlı ilerliyor. Ana tostçuların oraya gitti. Kaç tane satacak bakalım? Biliyorsunuz en fazla 2 tane satabilir bir kişiye. Vakit kaybetme. Alıyorlar mı? Ah, aldılar bak, gördün mü? Kaç tane sattın? 2. Kaldı 8. Ayağına geldi Yaşam. Çabuk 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 çabuk. Kaç tane kaldı? 2 tane mendil bir. Vallahi sattı. Vallahi sattı ya. 5 lira. Allah. Sen biraz insanlardan fazla para almış olabilir misin acaba? Yaşam abi kıyak mı geçti? Yalnız yemin ediyorum sen işin menbaasını biliyormuşsun. Sana anında 100 lirayı vereceğiz şimdi. Sen yalnız kolay yolu seçtin ha. Bileydim burada sattırmazdım sana. Bir pazara çıkaydın şöyle al 2 tane 5 lira diyeydin.
Ben dedim abla. Ben sana dedim yaşam büfe varsa ben kurtulurum.
Allah, Yaşam çok fena reklamını yaptı, alırım bunun parasını valla.
Öyle.
Efendim Deniz'e teşekkür ediyoruz. Sattı, parasını da alacak tabii ki. Ne yapacağız? 100 lirayı takdim edeceğiz ona. Sen yaparsın dedik, vallahi tam da işin ehlini bulmuşuz yani. Sen al 2 tane dedi, sen al 2 tane dedi, sattı. Arkadaşlar da sağ olsunlar yardımcı oldular. O zaman helal hoş olsun sana 100 lira. TV5 Ege'yi izlemeye devam et, tamam mı?
Tamamdır, tamamdır.
Nefise, yarışmak ister misiniz benimle dedim. Evet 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 dedi. Televizyona çıkacak mıyım dedi. Zeki Müren de seni görecek. Kaçıncı sınıfsın?
9.
9. sınıfsın. Nasıl gidiyor okul?
Güzel. Güzel gidiyor.
Ödemiş'te genç olmak nasıl bir duygu?
İyi. Arkadaşlarımla hep beraberim öyle.
Şimdi sana anında 100 lira vereceğim. Ama tabii ki bunun için bir şeyler yapman lazım.
Tamam.
Şimdi biliyorsun hani kış mevsimindeyiz. Böyle burnumuzu silmemiz için neye ihtiyacımız var? Peçeteye. 10 tane peçete senin. Bunun normal fiyatı 5 lira tanesi. Ama sen bunu satacaksın, 2,5'tan satacaksın.
Tamam. 10 tane değil mi?
Çarşıda gördü ama anında bir kişiye değil. Bir kişiye en fazla 2 tane satabilirsin.
Satacağım.
Evet. 5 dakika içinde satman lazım. Bir kişiye en fazla 2 tane satabilirsin. Arkadaşlarına satman yasak. Dur, dur. Ben bir dakika. 5 dakikayı ayarlayayım bir süreyi. Dur. Ay bir dakika. Hayır, arkadaşlarına satman yasak.
Hazır mısın? 5 dakika süren var. 2,5 liradan satacaksın. Bir kişiye en fazla 2 tane satabilirsin. Tezgahtakilere, pazarcılara satmak yok. 1, 2, 3 başla.
Abla. Abla peçete alacak mısınız? 2,5 lira tanesi.
Öğrenciyim ben de.
Abi öğrenciyim, öğrenciyim.
Allah rızası için de.
Allah rızası için abla.
Al kız al, bir öğrenciyi mutlu et, 5 lira, Allah seni kahretmeye.
5 lira. Abla peçete, peçete, peçete. Abla peçete al, 2 tane bak.
Kız aynı yerde dönüp duruyorsun, Allah seni kahretmeye. Git konuş insanlarla. Git konuş. Öğrenci bu, öğrenci. Allah rızası için. Gel. Gel. Ha, Adil abi al. Al 5 lira. Gel gel gel. Abiye söyle, abiye bak maske. Öğrenci bu. 2 tane peçete 5 lira abisi ya. Abi versene ya. Ben senden daha iyi satıyorum be. Söylesene, öğrenciyim ben de.
Abi peçete alacağım mı?
Satayım de. Heh.
Peçete alacağım mı abi? 5 lira, 2 tanesi 5 lira. Hadi sağ ol.
Allah ikna etti valla. Öğrenciyim ben de.
Abla öğrenci peçete alacağım mı? Peçete alacağım mı abi? Abi peçete alacağım mı? Abi hadi be. Abi peçete alacağım mı?
Abi. Söyle söyle söyle.
Abi ay, abla abla abla. Abi peçete alacağım mı?
<laughs> Bak bu abi alır, bu abi alır, bu abi alır, bu abi alır.
Abla peçete alacağım mı?
Hadi hadi hadi, 2 tane versene.
Abi peçete alacağım mı? Peçete, peçete alın bak. Abi abla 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 abla. Abla peçete alacağım mı? Abla peçete alacağım mı? Abi peçete alacağım mı? Hadi abi. Hadi ikisi 5 lira. Abi ne olursun bak.
Allah. Hadi 5 lirayı alalım, süre bitiyor.
Yayınlanacak mı bu şimdi?
Yayınlanacak.
Abi herkes beni tanıyor. Tanıyor.
Ay.
5 dakika geçmişti.
Yemin ediyorum geçmedi geçmedi. 3,5 dakikada hallettin bu işi. Nefise beni bitirdin sen ya. Senden satıcı olur da çok panik atak.
Yok ben çekiyorlar ya o yüzden.
Ha, heyecanlandın.
Evet.
Nefise sana 100 lira vereceğiz.
Evet.
Mutlu oldun mu?
Evet.
Ne alacaksın?
<laughs> Bilmiyorum.
Ne alınır ki?
Bilmiyorum.
Arkadaşlarınla parçala, böl.
Ne bileyim artık kahve mi içersiniz, ne yaparsınız? Tamam mı? Vallahi tebrik ediyorum seni.
Tamam, teşekkür ederim.
TV5 Ege'yi takip edecek misiniz?
Ben ediyorum zaten. Ben ediyorum. Ediyorum. Babamlar hep ediyor.
Bravo o zaman. İşte Sen Yaparsın'ın üçüncü bölümü sona erdi.
Yapan oldu mu başka? Yapan oldu mu?
Sen yaptın.
Ya tamam.
Sen yaparsın dedik ve yaptı. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay yapın bakayım. Bay bay.